Herkese merhaba arkadaşlar, ben Elif Hanzade. Bugün sizlerle birlikte limonlu suyun içine yumurtayı koyunca ne oluyor onu araştıracağız. Yumuşak mı oluyor, sert mi oluyor, pişiyor mu? Bu soruların hepsinin cevabı bu videoda olacak. O zaman videoya geçelim. İlk önce malzemeler: limon, yumurta, kaşık, bardak ve bir kase. İlk önce limonumuzu kasemizin içine sıkıyoruz. Limonumuzu kasemize iyice sıkıyoruz. İyice sıkıyorum arkadaşlar. Ay, düştü. Şöyle. Şimdi ikinci dilimimi yapacağım. Şimdi çekirdeklerimizi çıkartalım. Kenara koyalım. Bir tane daha çekirdek. Tamam arkadaşlar. Şimdi bardağımıza boşaltalım. Şöyle. Arkadaşlar limon suyu az geldi. 2 tane limon yapacağız biz. Şimdi iki tane limon getirelim. Arkadaşlar bir yarım daha limon ekledik. Bu kadar oldu. Bu kadar bize yetiyor. Şimdi yumurtamızı içine koyuyoruz. Evet. Kırılmamasına dikkat ediyoruz ve tam tamına 10 saat bekliyoruz. Arkadaşlar limon suyumuz şu azıcık olduğu için 1 saatte bir kere hemen yumurtamızı çevirelim. Arkadaşlar 10 saatim bitti. Şimdi yumurtam bitti. Limonlu suyun içinde 10 saat beklettim. Tabii her saatte bir çevirdim yumurtamı. Limon suyu biraz kirlendi ilk başta. Sapsarıydı. Şimdi bir kase getirip içinde keseceğiz. Arkadaşlar kasemi getirdim. Yumurtamızı kaşık yardımıyla alacağız ve kasemize koyacağız. Yumurtamı alıyorum. Şimdi kaseme koyacağım. Ay düştü. Koydum. İnşallah deneyim başarılı olmuştur. Şimdi deneyime geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi limon suyunu göstereceğim. Suda topak topak şeyler oluşmuş. Garip şeyler. Şimdi her şeyi kenara bırakıp yumurtama geçtim.
Fakat benimki oldu. Arkadaşlar yumuşacık olması gerekiyordu fakat benimki olmadı. Benim yumurtam yumuşacık yerine semsert oldu. Garip bir şeyler oldu arkadaşlar. Şimdi bunu kıracağız. Bakalım içinde değişiklikler var mı diye. Hemen kıralım arkadaşlar. Biraz garip kırdım. Garip bir şeyler olsaydı keşke diyecektim. Yine hiçbir şey olmamış. Niye? Arkadaşlar olmamış. Arkadaşlar 5-10 saat daha bekleseydi yumuşardı. 10 saat yerine 15 falan saat beklese olurdu. Şöyle pütürleşmiş sadece. Yani birazcık yumuşacık ama olmamış. Normal bir yumurta. Arkadaşlar videom buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.